Evet, Lefke on altı Ağustos stadından merhaba Lefke Haber T V izleyenleri. Lefke bugün Gönyeli'yi konuk ediyor kendi sahasında. Dün akşam aslında açılış maçı olarak gerçekleşecek olan maç bugün ertelendi biliyorsunuz, haberlerde de yayınlandı. Haldun Hoca ile birlikte maçı değerlendireceğiz. Haldun Hoca, takımların on birleri benim elimde.
Evet.
Bir okuyayım istersen. Üzerinden de sana sormak istediğim sorular var. Evet, e, maçın hakemi Osman Özpaşa, yardımcılıklarını Abdülkadir Karadağ, Şahin Coşkun yapacak, Hüseyin Eyüplerse maçın dördüncü hakemi. Lefke, kalede İrfan, e, Armstrong Çidi, Koasi, Formi, Mustafa Süzgen, Mustafa Taysidaroğulları, Aykut Esmer Aslan, Yakup Esmer Aslan, Kemal Solkanat, e, Kandi ve Arda Karanfiloğlu on bir ile sahaya çıkacak. Gönyeli ise kalesini Remzi koruyacak. Ahmet Can Temel, Mahmut İneci, Hasan Kanlı, Berkem Nurdal, Azat Tip, Elvis, Bayram Anday, İbrahim Çıdamlı, Dukara ve Arseven on birin tercih etti. Mehmet Hoca biliyorsun hafta içerisinde de Mehmet Volkan'la anlaştı.
Evet. Hı hı.
Gönyeli. Ee, yedeklere bir bakalım. Lefke'de Vedat Ergel, Erkan Yolaç, Mehmet Kum, Kasım Taman, Caner Se, okuyamadım soyadını Caner'in. <laughs> Mehmet Ali Avunç, Okan Gün, Kaan Savaşkan, Süleyman Sarı, Tahsin Yılmaz.
Cansel.
Gönyeli'de ise yedek kalede Azar Güngör, Kahraman Dönmez, İbrahim Kaba, Ahmet Aksoy, Yusuf Elma, Ege Uçar, Ahmet Bensel, Aral Can Bulat, Malle ve Mehmet Zengin var. Malle'yi e, Mehmet Hoca kenarda tutmayı ve Arseven'de başlamayı düşündü.
Evet.
E, en çok dikkatimi çeken o oldu. O yüzden sana e, oradan sormak istiyorum en başta. Mehmet Hoca ne düşünmüş olabilir?
Şimdi Malyon. Hı hı.
Mutlaka Lefke'yi analiz etmiştir, izlemiştir maçlarını.
Şimdi ben de dikkatlice izledim, ben de baktım ısınmaya. Malle tam öyle yüzde yüz tempoda ısınmadı. Hatta uzun top bile atmadı. E, toplara böyle çok e, şiddetli vurmadı. Acaba benim bir sakatlık var yoksa taktiksel bir şey mi? Tabii bunu hocaya soramadık. Ama ısınma şeklinde sanki de bir sakatlığın oldu ve daha sonra eğer gerekirse oyunu atacağı gibi bir şey oluştu. Bunu bilmiyorum. Ama tabii ki yedek e, ve oyuncu konuşacak olursak her iki takımın kadrolarını biraz soyduracağım da. Şimdi Lefke'nin e, ideal on birini bozmadı Kaan Çerkez.
Hı hı.
Bence son derece doğru bir karar verdi. Çünkü Kaan Savaşkan'ın bir dönüşü var o hafta. Ama tabii ki orada Anzi'nin Aykut'la uyumu son haftada başarılı bir stoper uyum oldu.
Ve geçtiğimiz hafta bir Doğan Türk Birliği galibiyeti var deplasmanda.
Evet. Hı hı.
Evet, yani onu bozmaması bana göre son derece doğru. Bu doğru bir tercihti. Çünkü bu değişikliği yaptığında kendi kendine büyük risk alacaktı. Kaybetse takım işte o takımı bozdu. Ama o takım da sürmesi onun için bir hamle oldu.
Hı hı.
Ama tabii ki bu taktiksel olarak da düşünülmüş, e, devam ettirilmiş bir şeydir. E, bu noktada ben hocaya katılıyorum e, on bir konusunda. Çünkü kazanan ve başarılı olan bir on bir vardır. Az önce sen de söyledin. Doğan Türk karşısında kazanan bir takım kolay değildi.
Hı hı.
E, Lefke'nin hamlelerine bakıyorum ben ilk anda. Yani oyunun kaderini hemen döndürecek. Yedekte, bench'te bekleyen bir sürü isim var. Mesela Okan Gün, Kaan Savaşkan, Kasım Tağman, Mehmet Kum, Mehmet Ali Avunç var, e, Erkan var. Sürekli oynayan aslında geçen sene son maçlarda oynayan bir çocuk var. Yani Lefke'nin oyuna müdahale e, etme şansı çok daha fazla Çağan Hoca'nın. Eli bayağı geniş. Şöyle bir şey daha vardır. Farklı farklı mevkilere dokunabilir. Yani bu kadro bana onu gösteriyor.
Evet.
E, ilk on biri sahaya sürdüğü takım on birin neresinde bir aksama olsa buradan bu yedeklere baktığın zaman oraya hemen hamle edip e, oyunu dengeleyebilecek ve avantajı tekrar yakalayabilecek bir durum söz konusu. Aynı şeyi e, tabii ki Gönyeli için söylemek imkansız ama tabii ki bir Malle'nin yedekte olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Bir Hazar'ın yedek soyunduruldu bugün gördüm. Ben de e, bir baktım acaba Hazar bugün kalede görev alacak mı almayacak mı diye. Ama tabii ki tekrar e, evet Remzi tabii ki o da hocanın tercihidir.
Remzi ile başlamayı tercih etmez hoca.
Bir hoca tercihidir o. E, bir İbrahim Kava hamlesi olabilir. E, dışarıda bekleyen Kahraman Dönmez var.
Geçtiğimiz haftalardan farklı olarak e, Bayram Anday ilk on birde, Arseven ilk on birde.
Evet. Hı. Sence şaşırdın mı Bayram'ın on birde oynaması?
Ben şaşırmadım.
Sana göre evet.
Zaten e, bana göre de oynaması gereken bir futbolcu.
Evet, evet, evet. Yani Bayram'ın sürekli olarak bana göre de on birde görev alması gerekiyor. Ha bir sakatlık varsa onları biz bilmiyoruz tabii. Sakatlık yoksa da oynaması gerekiyor. Çok e, zor bir maç olacağını düşünüyorum ben çünkü e, az önce iki hocayla konuştuk. E, iki hoca da çok tepkili. Mehmet Bolkan Hoca maç öncesinde Lefke'nin özellikle yabancılarından bahsetti. Yabancıların oyuna olan katkısından, etkisinden ama tabii ki bunun yanında yerler de çok kaliteli yerler vardır. Ya bugün on bire baktığımız zaman da e, ilk on birde oynayan yani kaleci İrfan zaten tek başına maç kurtaran bir pozisyona büründü.
Hı hı.
Geçen seneden devam eden ama onun yanında özellikle Aykut'un Anzi ile olan uyumu, yerli futbolcudan bahsediyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
E, Mustafa'nın savunmadaki etkisinin sağ bekte geçen hafta artması, Mustafa Süzgen'in yavaş yavaş adaptasyon sürecini artırıp e, düzenleyip takıma uyum sağlaması. Tabii ki Arda'nın da özellikle merkezde dönen topları toplama, şut, pas, organizasyonu, ikinci toplar alması. Bunlar hep e, şey e, bunlar hep artıdır Lefke'nin.
E, Koasi ile Kande'nin çizgileri kullanması özellikle maçlar, maçın ilk bölümlerinde.
Diğer tarafta evet, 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 evet. Yani Kouassi Kandi şimdi şöyle
Yani önlem alınması gereken iki, iki futbolcu açıkçası. İki çizgi oyuncusuna Mehmet Hoca'nın önlem alması gerekiyor bugün.
yani evet. Evet, yani ben şöyle düşünüyorum. Eminim baskıyla olup bitecek bir şey değil. Mesela bunu geçen hafta Doğan Türk Birliği bile çözemedi. Bile diyorum. Çünkü Doğan Türk Birliği'nin kadrosunu konuştuk. Haftaları söylüyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ee, birebir kaldı. Sağ bekte, sol bekte.
Kandi ile de Koasi'de de birebir kaldılar.
Hı hı.
Baskıya giden bekin yanına destek gitmedi. Destek gitmediği için de zaten ivmeli futbolcular kurtulup gittiler. Penaltı kazandırdı mesela Kandi ilk golün oluşması. O şekilde bir penaltı kazandırdı.
Evet.
Arkadan Koasi'nin asisti var Formi'ye. Yani e, dediğim gibi çok e, ciddi taktiksel bir diziliş de sahaya başlamaları gerekiyor. Bütün futbolcuların, Gönyeli'den bahsediyorum. Ve tüm futbolcuların bu oyun planı, oyun düzenine uyması gerekiyor. Gerekli destekleri vermesi gerekiyor diye düşünüyorum. Gelelim Lefke tarafına. Lefke tarafına geldiğimiz zaman da bana göre ki öyle oynayacaktır Lefke. E, önde basıp baskılı oyuna bas, e, başlayıp bir an önce oyunu kırmak isteyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Gönyeli bir Mağusa Türkgücü maçında izledik. Skoru bir sıfır sıfıra kadar Mağusa Türkgücü dengede bir oyun oynamış.
Hı hı.
Oyunu dengede tutmuş. E, gol pozisyonları bulmuş.
Evet.
E, ama zihninin o tartışmalı, çok tartışıldı ama hiç faul olmayan golünden sonra. Ondan sonra oyundan tamamen düştüler. Şimdi böyle bir kimlikle oynayan bir takıma eminim benim dediğim gibi başlayacaklar. E, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Ee, Gönyeli'nin e, bir de şöyle bir yönü var. Ben her zaman söylüyorum. Mücadeleyi bırakmayan bir takım aslında. Yani şu anda baktığım zaman e, Gönyeli on beşinci sırada dört puanı var.
Hı hı. Hı hı.
Ancak kaybettiği maçlarda bile e, doksan dakika mücadele eden bir takım. iki sıfır geriye düştüğü maçlarda iki ikiye getirebilen, e, bir Cihangir maçında iki sıfır geriye düştükten sonra ikiye iki ikiye getirip son dakikalarda kalesinde golü gören, Çetinkaya karşısında iki sıfır geriden maçı iki ikiye getirebilen bir takım aslında.
Hı hı. Tabii. Evet, evet, evet. Tabii. Ki Cihangir'in en iyi olduğu zamanda o. Evet.
Özellikle de senin dediğin gibi e, kalesinde golü ne kadar geç görürse direnci o kadar fazla oluyor.
Oyuna tutunuyor. Evet. Evet.
E, dolayısıyla da ben aslında bugün çok güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
E, yavaş yavaş da maç başlıyor. Takımlar sahaya çıktı Aydın Hoca. Son cümlelerini alayım.
Evet.
Yine birlikte olacağız.
Dediğim gibi yani e, devre arasında çok kısa bir e, röportaja daha gelecek.
Aha.
Tabii yarın değerlendirmesi yapacak ama sana yüzde yüz katılıyorum. O kadar güzel bir zemin, o kadar güzel bir hava var ki bugün yani bizim de içimizden futbol oynamak geliyor.
Hı hı.
Umarım futbolcular bu zihniyetle sahaya çıkarlar. İki takımın da şu yönünü çok beğeniyorum. Her iki takım da bu yıl yense de yenilse futbol oynamaya çalışıyor. Ee, bana göre çok zevkli, kaliteli bir kırk beş dakika sonrasında göreceğiz.
Evet, çok teşekkür ederim. Evet, devre arasında yine sizlerle birlikte olacağız.